Güzel mi her şey?
Gayet güzel.
Kaç gündür olmayacak şeylerle uğraştım. Biraz kendimize gelelim istedim. Seninle baş başa kalmayı çok özlemişim. Bu zamanlarımızın tadını çıkartalım. Yarın bebeğimiz doğduğunda böyle vaktimiz olmayacak. Hep onunla olacağız. Geceleri bizi uyutmayacak. Sen işe geç kalacaksın.
Efendim?
Nazlı. Ablacığım.
Abla?
Nazlı niye ağlıyorsun sen?
Abla ben ameliyat olacakmışım. Kalbimde sorun varmış. Doğru mu? Hemşireler konuşurken duydum. Sen biliyordun değil mi? Sakladın benden.
Nazlı. Ablacığım sana hiçbir şey olmayacak merak etme. Nazlı ne olur ağlama.
Ölecek miyim abla ben?
Nazlı. Nazlı bak beni dinle. Ablacığım sakin ol bir tanem ağlama ne olur.
Çok korkuyorum abla, ne olur yanıma gel.
Tamam tamam ben birazdan yanına geleceğim senin. Bak bana söz ver ağlamayacaksın tamam mı?
Hemen gel abla lütfen. Çok kötüyüm.
Tamam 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 Nazlı hemen geliyorum. Hemen ablacığım hemen. Allah'ım ne yapacağım ben?
Tek istediğim buydu. Herkesten uzaklaşmak. Seninle baş başa kalmak. Sana sokulmak.
Pardon. Elif.